Okuyamadım. Bir ayakkabıcı yanına girdim. Çıraklık yapmaya başladım. O gündür bugündür ayakkabıcılık yapıyorum. 64 yıldır çalışıyorum. Evimi besliyorum. Hiçbir zaman içimde küçümsemedim işimi. 2 tane çocuğum var. Biri kızım var, biri oğlum var. Oğlumu da okuttum burayla. Allah'a şükürler olsun boğazımızdan haram para geçmedi. Depremde dükkanım paramparça oldu. Dükkanıma 2 ay yaklaşamadım. Binanın altında kaldı. Sonra binanın yan tarafındaydı. Duvar üstüne yıkıldıktan geldi. Duvarları falan temizledik. Alttan makinelerimi falan çıkardım. Makinem parçalandı. Onu kaynattırdım. Ayrıyeten kollu makine aldım. Kollu makine parçalanıktı. Rahatım şimdi. Bu kulübe 4 metrekare. Parçalandı, yeniden yaptım. Ne yapayım, ekmek param. Buradan geçimim. Ben yıllardır buradayım. Başka yere gitmedim. Müşterileri buraya biliyor. Hem pahalı yapmıyorum işi. Ucuz yapıyorum. Bazılarından para alıyorum. Böyle ufak tefek işlerden para almıyorum. Müşteri her zaman benimdir. Ama bu işi beğenen yok. Yarın bir gün Osmaniye ayakkabı tamircilerin hepsi öldükten sonra Osmaniye'de tamirci kalmaz. Hepsi altı kişi. Yetiştirmek istiyor ama buraya beğenen yok.